Hepinize merhaba arkadaşlar. Birazcık rutini kırmak istiyorum kanalımda. Sürekli F P S'den savaş oyunlarından gittik. Bu videoda FIFA iki bin tanıtmak istedim size. FIFA iki bin açıkçası benim son FIFA oyunum. Çünkü FIFA iki bin birden sonraki serilerde FIFA, e, grafik kalitesini bayağı arttırdı. O yüzden benim, e, bilgisayarımda donanımsal olarak kaldırmadığı için o zamanlarda, e, FIFA iki binde kaldım. Yani FIFA doksan dokuz ve iki bin oynadım. Ondan sonraki oyunlarda maalesef bilgisayarımdan dolayı oynayamadım. Öyle bir anısı var bende, kötü bir anısı var. Ee, oyunu şöyle tanıtayım size. Yani çok hani tanıtılacak bir şeysi yok. Zaten futbol oyunu oynayan ar-, birçok arkadaş bilir. İşte burada, e, bu-, burada birazcık daha basit sıradan aslında bu oyunda. İşte altta, e, yedi sekiz tane menü göreceksiniz. İşte Team Management var. Team Management, Customize. İşte Options ayarları var. Burada takımınızı düzenleyebiliyorsunuz. İşte taktik verebiliyorsunuz. O gerekli ayarları yapabiliyorsunuz. Multiplayer kısım var. Burada da dört tane başlık altında toplanmış oyun aslında. Exhibition normal karşılıklı yap-, maç yaptığınız kısım. Tournament turnuva düzenliyorsunuz. Sezonda normal bir lig sezonuna giriyorsunuz. Training'de de ar-, alıştırma yapıyorsunuz. Ben hemen Exhibition'dan bir maç açayım. Tabii ki kendi takımım olan Beşiktaş seçeceğim. <laughs> Övünmek gibi olmasın ama Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı karşımıza da güçsüz bir rakip alacağım. Çünkü oyunla, e, sonuç itibariyle oyunu yeni yükledim. Yıllar sonra ilk defa oynuyorum ben de. Daha yükleyeli bir saat oldu oyunu. O yüzden beni şöyle fazla zorlamayacak bir rakip olsa fena olmaz. Gaziantep'i seçelim ya. Zaten burada güçlerini görebiliyorsunuz. Fix yine o da aynı. Beşiktaş seçiyoruz. Başlıyoruz.
Hello, my name is Gary Lineker, and our cameras are here for the friendly match between Beşiktaş and Gaziantepspor.
Evet, oyunda grafik olarak çok bir şey beklemek doğru olmaz. Ee, hani o zamanlardaki grafik kalitesi zaten belliydi.
Time to join our commentators now then, John Motson and Mark Lawrenson.
Seslendirmeler fena değil, özellikle müzikleri gayet başarılı. O yılların ünlü popüler gruplarından birçok, e, müziği
Yes, the referee almost ready here, Gary, and so is Mark.
Patiently waiting for the kick-off, John.
koymuşlardı. Evet, oyun dinamikleri zaten, e, FIFA oynayan arkadaşlar hemen çözerler oyun dinamiğini.
Good pass. And the ball blocked by the keeper.
Çok basit bir oyun FIFA iki bin. Yani çok rahat bir şekilde topla ilerleyebiliyorsunuz.
Saw it well there.
Ee, tabii ben şu an bir saniye ha.
Good goalkeeping there. Dived in at the feet of the attacker.
Ben şu an amatörden şey çektim oyunu. Profesyonele çektim. Bir de World Class diye bir seçenek var.
Unhappy with his throw out there.
Yani üç tane oyun zorluk seviyesi var. Hani yenilerde bilmiyorum iki bin on altı iki bin on yedide nasıl. Çünkü fazla, e, futbol oyunu oy-, oynayan birisi değilim açıkçası. Bunu da sadece böyle bir nostalji olsun diye yükledim.
Blocked the shot.
E, iki bin yılından sonra zaten benim bilgisayarım donanımsal olarak kaldırmadığı için FIFA'yı maalesef. Çünkü grafik kalitelerini bayağı arttırdı E A Sports.
Headed straight back.
iki bin birden sonra oyunun grafik kalitesi bayağı bayağı arttı, değişti.
Can he clear it?
Ee, ondan sonra donanımın, donanımsal olarak bilgisayarım
That's a good stop from the keeper. Well held.
They're keeping him busy here, John.
yetmediği için maalesef FIFA iki binde kaldım arkadaşlar. <laughs> Ama o zamanlarda gerçekten bayağı çok oynuyordum oyunu.
That's great defending.
Ee, <clears throat> dediğim gibi çok aslında, e, çok basit sıradan bir oyun.
The ball played square.
Yani eliniz alıştıktan sonra çok rahat oynuyorsunuz. Bu arada gol yedik.
Yes! In off the post. A little lucky there.
Basit basit diyorum, gol yedik.
Could easily have gone wide that.
Valla bu benim üçüncü maçım falan daha. Çünkü bir saat önce falan kurdum oyunu.
And the score one nil.
Şöyle ilerleyerek gidebiliyorsunuz oyunda bakın.
Took the player, not the ball, but no foul.
Yani bayağı bir mesafe kat edebiliyorsunuz, o anlamda söyleyeyim. Geçemeseniz bile.
A free kick awarded by the referee then.
Didn't see anything there myself, John.
Şimdi yeni FIFA oyunlarında, e, hani oynayan arkadaşlar daha iyi biliyordur.
Useful pass.
Muhtemelen böyle bir şey yok tabii. Bu şekilde gidemezsiniz. Hani bu kadar rahat gü-, gidemezsiniz en azından. Çok çabuk bir şekilde alıyorlar herhalde duyduğum kadarıyla. E, öyle oynayan arkadaşlardan duyduğum kadarıyla.
Needs to get it out of the area. Save! He did well to get to that.
Aynı zamanda ceza sahası dışından mesela birçok aynı
Tipped it away.
He looks confident today, John.
tip vuruş var.
They won't get past him easily there.
Hep aynı tipte vuruyor, e, futbolcular topa ve genelde aynı şekilde gidiyor.
The ball headed back.
Ve gol tipi hep aynı oluyor arkadaşlar.
And that's straightforward for the keeper.
Yine futbolcuların gole sevinişi falan birçoğu aynı yani.
The header, no real problem.
Çok fazla böyle çeşitlilik yok doğal olarak. Yani normal olarak.
Sent clear up the field then.
Spiker fena değil yani. Benim spiker bu oyunda hoşuma gidiyor açıkçası.
No good there at the back.
Alamadı.
Good save.
Biz de golü atamadık.
Did well there, the keeper. Held the shot when some would have parried it.
Spiker bayağı konuşuyor yani öyle, e, hani çok fazla sıkmıyor sizi.
Good spell of pressure, this. That's a well-timed challenge.
Bayağı bir konuşuyor.
Given away. Good control on the chest.
Bu arada, e, şimdi ilk def-, ilk maçım bu, e, profesyonelde. Normalde amatör oynuyordum da bayağı bir değişti oyun ya.
Easy one for the goalkeeper. The header not causing him any trouble. And it's gone in.
Aha, ikinci golü yedik.
They celebrate the goal and the keeper less than happy.
İlk maçta beş sıfır fark atmıştım amatörde.
If there were points for celebrations, they'd be racking them up here.
Bayağı değişti. World Class'ta demek ki bayağı bayağı zorluyorlar World Class'ta.
Bir gitmeyi deneyeyim bakayım şu şekilde ya.
two nil then here.
Ne olacak çok merak ediyorum.
Dear me, I know rugby players would be proud of that tackle.
Ya hemen kayıp alıyorlar. Amatörde çok rahat ilerliyorsunuz. Yani oyunu amatöre çekerseniz eğer, şu an profesyonelde.
Played forward.
Amatöre çekerseniz çok rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Hatta kaleci de bile gidip gol atma şansınız var, öyle söyleyeyim.
That's an awful tackle, and he knows it.
Ha, iyi çalmadı hakem.
Not a lot of sympathy there.
Düdük. Ee, o her FIFA'da olduğu gibi bunda da hızlı olmanız gerekiyor paslaşırken falan bu oyunda.
And the keeper will gather up the loose ball. The ball played out by the keeper.
Yani bu serisinde diyeyim daha doğrusu, bu oyunda derken. İşte D ile top alıyorsunuz.
Gave him no room there.
S ile pas veriyorsunuz. Q ile ara pası veriyorsunuz. Birkaç tane e, artistik şöyle yapabileceğiniz hareket var diyecektim. İzin vermedi.
Good control.
Şimdi o hareketleri size göstereceğim. Şu var. İyi kaptırdık. Kaleciyi Q ile açabiliyorsunuz.
Brave challenge by the keeper.
Aynen böyle bazen işe yarıyor.
Moving out of the area with the ball then.
Ee, şu var, topun üzerinde dönme var. Bir de şöyle bir hareket var.
They don't look together at the back.
Bu da bayağı bir rakibi şey yapıyor, yanıltıyor.
Forced to take defensive action here. Headed on then.
Bu arada en azından gol atayım diyecektim ilk yarıda.
Plenty to think about then as the half-time whistle blows.
İlk yarı bitti.
The score here two nil.
Evet, ikinci yarıya bomba gibi başlayalım arkadaşlar. iki sıfır gerideyiz. Yakışmıyor Beşiktaş'a.
The players back out then for the second half.
Ben bu arada Beşiktaşlıyım, söylemedim. <laughs> Biraz övüneyim takımımla da. Şimdi bakın solda I G M diye e, bir şey çıkıyor.
The second half kicks off then.
E, ufak bir uyarı çıkıyor. Bu şey space tuşuyla sizin taktiğiniz. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Buna taktik atayabiliyorsunuz. İşte defans da olabilirsiniz.
The header, no problem for the goalkeeper.
Mesela maçın son on dakikasında e, işte mesela üçü defans yapmışsınızdır. <clears throat> üç alıp takımınızı defansı yığabiliyorsunuz.
Oh dear, he's given it away.
Hop, o da beni geçti. Kaleciyi açtım, tuttu.
Brave stuff from the goalkeeper.
Yok abi sen direkt dik, boş ver. Kısa pas atmayalım, alıyorlar çünkü.
Played up the field by the keeper.
Ya bu profesyonel bu kadar zorladık, zorlayacaklarını düşünmüyordum ya. Bu bayağı zormuş. Yani biz bayağı oynuyormuşuz bu oyunu demek ki.
And cleared away.
Çünkü oyunlarda gerçekten güzel oynuyordum ya. Hani şey yapmak gibi olmasın ama çok oynadığımız için oyunu geçebilirsem eğer şu şekilde, ah atamadım ya.
Well brought down. And that's wide of the target.
Golü atarım diyecektim. Oyun eğlenceli. Yani e, alışırsanız hani tuşlarına, hiç oynamamış arkadaşlar için söyleyeyim ben.
And played long from the goal kick. Taken from his feet.
Zaten FIFA oynayanların kalitesi belli <laughs> nasıl oynadıkları. Ee, hani ilk amatörde mesela böyle başlangıç için, FIFA'ya başlangıç için iyi bir seri bence.
Well in there.
Çünkü çok fazla böyle zorlamıyor sizi amatörde. Çok rahat istediğiniz gibi oynayıp fark atabiliyorsunuz.
Returned with the head.
He did well to steal the ball there.
Evet, aldık. Bir ara pası e, yetişebilirsem diyecektim.
Possession given away.
Olmadı.
Good control, nicely brought down on the chest.
Evet, aldık. Aman.
And out into touch, well played.
Yok, çıkartamadım.
Ee, alamadık. Ya World Class'ta bunları düşünemiyorum.
He's missed the target completely there.
World Class'ta çok çok daha iyi oynarlar.
Played upfield.
Şöyle biraz e, tek pas yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Ah, olmadı, uzak kaldı.
And played clear of danger.
Oy. Bakın bir de öyle topun üzerinden atlayarak geçme var.
That was a crucial challenge.
Atlayarak rakibinizi geçebiliyorsunuz. Evet, hadi golümüzü atalım. Penaltı. Vermedi.
No problem there for the goalkeeper who gathers up the loose ball.
Ah be. Kalecileri çok iyi ya. Gerçekten çok başarılı. Kaç tane topunu tuttu.
The ball sent upfield.
Ah, önümüze çıkartamadık.
Cleared away then. The ball headed forward. Yes, nice control.
Arkadaşlar gülmeyin. Diyeceksiniz ki şimdi FIFA iki binde bile yeniliyorsun. Vallahi yıllar sonra ilk defa oynuyorum oyunu.
Collects the loose ball. Well up there.
Ha, bir saat önce yükledim. Nostalji olsun diye oynuyorum açıkçası.
Nice touch for the goalkeeper. They won't bother him with headers like that.
Hani bir de hiç böyle FIFA'yı, FIFA iki bini rahat böyle görmemiş, hani, e, yani yurt dışı da mutlaka hani anlatan olmuştur ama bu şekilde Türkçe anlatan olmamıştır belki.
The ball stolen. And the keeper taking no chances, pouncing on the loose ball.
Atamadık ya. Bakın bir şey söyleyeceğim. Mesela, e, amatörde şu şekilde az önceki pozisyona gelin mesela goldü.
Cleared upfield.
Amatörde oyna, oynarsanız. Bu profesyonelde kaleci biraz daha düzeliyor yani.
The loose ball picked up. Up for the ball.
Bayağı iyi tutuyor açıkçası. Çünkü, e, amatörde yiyordu ya.
And he's kept it out. Just managed to get enough of it.
Yani o şekilde golleri yiyordu.
Oh, that's a great save. Just tipped the ball away.
Aa, hadi bir gol atalım bari.
Full marks for effort, John. They're really having a go.
Bir tane gol atalım.
The header causing them no real problems then.
Yok, o da olmadı.
And cleared upfield by the keeper.
Maçın adamı. Ben dedim sakın kaleciyi seçtim maçın adamı.
Steals the ball.
Aha, biz gol atmayı beklerken üçü yiyeceğiz herhalde.
And possession given away. Taken clear.
Neyse, yenmek de var, yenilmek de var ya.
Well anticipated there.
Maç bu sonuçta. Yani kendimi biraz avutayım değil mi? <laughs>
Worth a try, but the keeper stopping that comfortably.
Hadi dik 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 maç bitecek. Öyle değil ya.
That's gone straight to an attacker.
Yanlış yaptın ama.
Shot stopped by the keeper.
They're piling on the pressure here, John.
Şöyle degaj. Hı.
The ball played up the pitch.
Tüh, bir gol atarsa at, ataydık iyiydi aslında. Çok havadan da oynamamak lazım aslında.
Excellent save with the tips of his fingers.
Ay, yiyordu ha.
The keeper knows he's in a game today, John.
Evet. Aa, vur kafayı be abi.
And headed straight back, headed forward.
İzin vermedi. Bu arada arkadaşlar, e, ayarlar kısmından maçın dakikasını, işte sahayı, bütün, bütün her şeyi değiştirebiliyorsunuz.
Needs to clear it. There's the final whistle and the full-time score here, two nil.
Bütün ayarları var ama ben onları tabii göstermedim size. Bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yenildik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Üzülmeyin, sıkıntı yok. <laughs> Benden kaynaklanıyor, sizlik bir şey yok. iki sıfır yenildik. Arkadaşlar Oyun gördüğünüz gibi fazla uzun tutmak istemiyorum video açıkçası. Öyle bir nostalji olsun diye bir göstermek istedim size. Hani oynar mısınız oynamaz mısınız bilmiyorum. O kadar FIFA serilerinin içerisinden bu oyunu. Ee, ama hani eğlenceli diyebilirim. Basit en azından. FIFA serilerinin içerisinde en basitlerinden bir tanesi. doksan dokuz da var. doksan dokuz da FIFA doksan dokuz da çok kaliteli. Onu da oynamışlığım vardır. doksan sekizi fazla oynamadım açıkçası. Ee, bu tarz videolarımızı yine devamını getireceğim arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız paylaşabilirsiniz. Dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben yine bir maç açayım şöyle. Karşıma da e, Fenerbahçe'yi alayım. O şekilde size veda edeyim. Evet, ileri diyelim. Bir de Fenerbahçe'ye yenileyim. Tam olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın.
Hi there, our next live game for you is a friendly between Beşiktaş and Fenerbahce.
Yine inşallah görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Our commentators, as usual, John Motson and Mark Lawrenson, who are
So the match underway then here. Takes the ball then.